Evet, değerli basın mensupları hoş geldiniz. Öncelikle mekanımızı beğendiniz mi? Onu sorayım, ben de size sorayım. Gençlerimizin için güzel bir ortam oldu. Bu bulunduğumuz salonda da kendileri ihtiyaç duydukları zaman öğrenci grupları gelip burada kendi toplantılarını kendileri yapabilecekler veya bizden istedikleri konuda kendilerini geliştirmeleri için seminer vesaire konularda kendilerine destek olunacak. Öncelikle şunu söylemek isterim. Malum gündem hakkında açıklamalarımızı yaptık. Bir hukukçu olarak her şeyden önce bakmam gerekiyor. Hukukçu olarak yapılan işi yanlış bulduğumuzu, kayyum işinin de yanlış olduğunu, çünkü evet bir kişi seçiliyor ama bir şekilde görevden alınırsa mutlaka belediye meclisinden birisinin onun yerine seçilmesi gerektiği hukuka, seçmen iradesine daha uygundur. Ve dolayısıyla 5 yıl, 10 yıl önce geriye giderek telefon konuşmalarına bakılarak bir tutuklama yapıldıysa, yine bir hukukçu olarak söylüyorum, herhalde iktidar çevrelerinden hiç kimse dışarıda kalmaz. Çünkü bizim yaptığımız şikayetlerde 10 yıl geriye yönelik bazı şikayet ettiğimiz insanların incelemesi dahi yapılmadı. Hukukta çift standartlık olmaz ve tutuksuz yargılama, masumiyet karinesi esastır. Hiç kimsenin suç işleme özgürlüğü yoktur. Böyle bir şey savunmuyoruz ama varsa bir suç, delilleri karartma ihtimali yok, sabit ikametgah sahibi ise en azından tutuksuz yargılanmak suretiyle kendisinin savunma imkanı verilmesi daha uygundur. Bu konuda söyleyeceklerimizi de söyledik. Buna farklı anlamlar, oraya gitmememize de farklı anlamlar çıkarıldı ama il başkanımız burada. Belediye başkanlarımızın çoğu da gidemedi. Herkesin kendinin programları da var. Çankaya Belediye Başkanımız temsilen gitti. Burada da il başkanımız zaten il örgütü olarak gereken açıklamayı yaptı. Biz de yanında bulunduk. Farklı anlamlar çıkarılması artık kişilerin kendi yorumlarıdır diye düşünüyorum. Evet, bu kadar.
Efendim, bizim sorularımız olabilir mi?
Buyurun.
İstanbul'da Cumhuriyet Halk Partisi'nin peş peşe toplantıları oldu. Bir kapalı toplantı da gerçekleştirdi.
Sesiniz açık değil herhalde.
O kapalı toplantıda bazı isimlerin Esenyurt'ta DEM Parti ile ortak miting yapılmasını eleştirdi. Bu görüntünün partiye zarar verdiği yönünde eleştirilerini yönetime ilettiği ifade ediliyor. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda efendim?
Ben de duydum bunu.
Ortak miting.
Tabii ki öncelikle Cumhuriyet Halk Partisi kendi belediye başkanı kendi sahip çıkacaktır. Haksızlığa karşı birisi uğradığı zaman herkesin buna sahip çıkması önemlidir ama şöyle de bir şey duydum. Orada Saadet Partisi'nin de bir yetkilisi olduğu halde konuşturulmadığını duydum. Ben şöyle bakıyorum olaya.
Kimse rol çalmamalı, haksızlığa herkes isyan etmeli ama elbette bunun arkasında Cumhuriyet Halk Partisi olacak. Oradaki görüntülere itiraz etmeleri de Cumhuriyet Halk Partisi'nin içerisindeki herkesin fikrini rahatça söyleyebilmelerinden geliyor. Bu konuda da zaten bugünlerde kamuoyuna açıklamalar yapılıyor. Evet, başka sorusu olan var mı? Buyurun.
Efendim, bu mitinge katılım noktasında Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'nin de bir çağrısı olmuştu ve Türkiye'nin birçok yerinden de belediye başkanları katılmıştı. Siz yalnızca açıklama yapmayı yeterli bulduğunuz için mi katılmadınız, yoksa bunun başka bir sebebi de var mıydı?
Yani başka sebepleri önümüzdeki günlerde konuşulur. Çıkan duruma göre konuşulur. Tabii şu bizim zorumuza gidiyor. 2023 seçimlerinde suçlandığımız olaylara bakılırsa net tavır koymamıza rağmen bu şekilde haksız bir suçlamayla iktidar çevreleri oy aldı. Gene aynısını yapıyor. Bir yandan bebek katili, terörist başı olduğu Avrupa hem yerel mahkemeci hem İnsan Hakları Mahkemesi'nce tescil edilmiş, suçu kesinleşmiş birisine bir rol verilmeye çalışılıyor, bir makam verilmeye çalışılıyor. Bir yandan da bu tür operasyonlarla Cumhuriyet Halk Partisi terörle ilişkilendirilmek isteniyor. Artık şu saatten itibaren konuşacak konu kalmamıştır. Bir bebek katilinin, yani cezası kesinleşmiş birisinin Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne konuşulsun denmesinin karşısında konuşulacak konu kalmamıştır. Zaten Türkiye'de bu konular çok yanlış gidiyor. Muhatap kimdir? Suçu kesinleşmiş birisinin muhatap alınması yanlıştır. Yine kim işte nüfusu yerine göre 5 milyon, 10 milyon, 20 milyon ifade edilen Kürt kökenli vatandaşlarımızın kimin temsil ettiği, onların temsilcisinin kim olduğuna kim karar veriyor? Birçok insan da şiddetli bir şekilde hem DEM Parti'ye hem terörist başısının bu şekilde kendilerinin temsilcisi olarak gösterilmesinden şiddetle karşı çıkıyor. Dolayısıyla konuşulacak tek şey hukuktur. Öncelik hukuktur ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. Onun ötesinde başka bir güç yoktur. Kapalı kapılar ardında bir pazarlık varsa biz onu bilemeyiz ama her şeyin kamuoyu önünde şeffaf bir şekilde yapılması toplumu da rahatlatacaktır. Bir diğer asıl konu şudur. Bakın biz 3-4 gündür Ankara'daki sosyal desteğe ihtiyacı olanları destekte bulunuyoruz. Gerçekten ekonomi son derece zor durumda. Bu yapılanların aynı zamanda asıl gündem olan ekonomiyi de unutturmak için yapıldığını da kalben inanıyorum. Ekonomik sıkıntıyı ve bu konudaki zorlukları unutturmak için eğer bir insanı özgürlüğünden ediyorsanız buna da diyecek bir şey yok. Bunlar anayasal suçtur. Şunu da söylemek isterim. Hukukun dışına çıkıp bu şekilde kararlar alanların sonunu gördük.
Bence hukuktan şaşmadan gerçekten neyse hukuk neyi emrediyorsa onun dışına şaşmamasını bütün adalet camiasına şahsen bir hukukçu olarak öneriyorum. Evet, buyurun.
Medya Ankara'dan. Medya Ankara'dan Bayram Polat. Sözcü TV ekranlarında gazeteci Fatih Portakal'ın size yönelik bir eleştirisi vardı diyelim. Tarafınızı seçmeniz yönünde. Bunu nasıl değerlendirirsiniz? Bu partici siyasette bir anlam çıkarma metodu mudur? Yoksa siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya, o kendisinin yorumudur. Mustafa Kemal Atatürk'ün bir yazısını ben Ulus Meydanı'na astım. Biz milliyetperveriz, doğrudan doğruya Türk milliyetçisiyiz diye. Cumhuriyet Halk Partisi'nin alt okundan bir de milliyetçiliktir. Ama belli ki bu eleştiri yapanlar bu sıfatları unutup Cumhuriyet Halk Partisi'ni artık başka bir yere koyuyor olabilirler. Ben Atatürk ilkelerine bağlı bir Türk milliyetçisiyim ve Cumhuriyet Halk Partisi içerisinde benim gibi düşünen son derece fazla insan var. Bunun da bilinmesini isterim. Dolayısıyla yörüngeyi şaşıran ben değilim, yörüngesini şaşıran bu eleştirileri yapanlar Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu cumhuriyeti kuran parti olduğunu unutup başka başka anlamlar yüklemeye çalışıyorlar. Asla bu çizgiden şaşmayacaktır. Herkes siyasetini de bu çizgide yapmak durumundadır. Birlik ve bütünlük, üniter devlet, parlamenter demokrasi. Bunlar olmazsa olmazımızdır. Cumhuriyet Halk Partisi'nde olmazsa olmazıdır. Bu konuda altılı masada vermiş olduğu imza vardır. Bu imzayı ortadan kaldıracak hiçbir açıklamada şimdiye kadar yapmamıştır. Evet, çok teşekkür ederim arkadaşlar. Sağ olun.